Bugün seni de derinden etkileyecek ibretlik bir yolculuğa çıkıyoruz. Kulağını bana ver ve bu kıssadan payına düşecek hisseyi kaçırma. Semud kavmi dağları oyarak görkemli saraylar inşa etti. Vadileri cennet bahçelerine çevirdi. Zenginlikleri ve güçleri onları zamanla kibir ve nankörlüğe sürükledi. Ancak Allah onlara bir uyarıcı gönderdi. Salih peygamber. Onu dinleselerdi kaderleri değişir miydi? Peki ya Allah'ın kayadan çıkardığı mucize deve? Bu mucizeye neden isyan ettiler? Bugün sadece geçmişe değil, kendi hayatınıza da ışık tutacak bir kıssayı dinliyor olacaksınız. Salih peygamberin mucizesi ve Semud kavminin ibret dolu sonunu birlikte keşfedeceğiz. Bu videoda belki de hayatınıza dokunacak önemli bir ders saklı. Ad kavminin helakından sonra hayli zaman geçmişti. İnsanlar yeniden toparlanmış ve hayatlarını rahat bir şekilde yaşamaya başlamışlardı. Ad kavminin başına gelenlerden ibret almamışlardı. Tıpkı onlar gibi yeni yerleşim yerleri kurmaya başladılar. Bu defa daha güçlü yapılar inşa ettiler. Öyle ki bu yapılarda başlarına bir şey gelmeyeceklerine olan inançları onları azgınlığa ve kibre sürüklemeye başladı. Ad kavmi sağlam binalar yapmadıkları için helak oldular. Zira onlar evleri kumlar üzerine yapmışlardı. Biz ise sağlam kayalar üzerine yaptık. Gelen fırtınalardan herhangi bir zarar görmeyiz dediler. Semud kavmi, Ad kavmi gibi Hazreti Nuh'un oğlu Sam'ın neslinden gelen bir kavimdi. Hicr denilen bir vadide yaşadıklarından dolayı Kur'an'da bu kavimden Ashab-ı Hicr diye bahsedilmektedir. Hicr Vadisi'nin Hicaz ve Şam arasında bulunan bir bölgede olduğu söylenmektedir. Semud kavmi de zamanla azgınlaştı ve putlara tapar hale geldiler. İnkar ve küfür içinde yaşarlarken Allah onlara kendi içlerinden bir peygamber gönderdi. Salih aleyhisselam kırk yaşına ulaştığında Cebrail kendisine peygamberliği getirdi. Hazreti Salih önce çekindi. Ancak Cebrail, "Ey Salih, haydi kavmini tevhide davet et. Sen Nuh ve Hud zamanında olmayan halleri müşahede edeceksin" dedi ve semaya yükseldi. Bunun üzerine Salih aleyhisselam önce kavminin reisi olan Cenda bin Amr'a giderek ona peygamber olarak gönderildiğini, kendisini ve kavmini putperestliği terk edip iman etmeye çağırdı.
Cenda bu davete gayet insaflı ve makul bir şekilde yaklaştı. Bunu kavmime bildireyim dedi ve kavmini topladı. Onlara Salih aleyhisselamın peygamberliğini ve tevhidini bildirdi. Kavmi, ey Cenda, gelip kendisi söylesin dediler. Bunun üzerine Salih aleyhisselam gelip tebliğde bulundu. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Salih'in kavmine çağrısını şu şekilde bildirir. Semud kavmine de kardeşleri Salih'i gönderdik. Dedi ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. O sizi yerden, topraktan yarattı ve sizi orada yaşattı. Öyleyse ondan mağfiret isteyin. Sonra da ona tevbe edin. Çünkü Rabbim kullarına çok yakındır. Dualarını kabul edendir. Semud kavmi de peygamberleri yalancılıkla suçladı. Kardeşleri Salih onlara şöyle demişti. Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Bu tebliğime karşı sizden hiçbir ücret de istemiyorum. Benim ecrimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Hazreti Salih davetini açıktan yapmaya başladıktan sonra kavminin kendisine karşı tavırları bir anda değişti. Önceki peygamberlerde de olduğu gibi Hazreti Salih'in davetini çok az kişi kabul etti. Diğerleri ise inkarlarına devam ettiler. Ey Salih! Sen bundan önce içimizde ümit beslenen birisiydin. Şimdi babalarımızın taptıklarına tapmaktan bizi engelliyor musun? Doğrusu bizi kendisine kulluğa çağırdığın şeyden ciddi bir şüphe içerisindeyiz, dediler. Salih dedi ki, ey kavmim! Eğer ben Rabbimden verilen apaçık bir delil üzerindeysem ve o bana kendinden bir rahmet, peygamberlik vermişse buna ne dersiniz? Bu durum karşısında ona asi olursam beni Allah'tan, onun azabından kim korur? O zaman siz de bana ziyan vermekten fazla bir şey yapamazsınız. Hazreti Salih'in tüm bu çabalarına rağmen Semud kavmi onu yalancılıkla itham etmeye başladı. Dediler ki, sen olsa olsa iyice büyülenmiş birisin. Sonra aralarında şöyle söylediler. Aramızdan bir beşere mi uyacağız? O takdirde biz apaçık sapıklık ve çılgınlık etmiş oluruz dediler. Vahiy aramızda ona mı verildi? Hayır, o yalancı ve şımarığın biridir. Semud kavminin bu cehalet dolu ithamına Cenab-ı Hak büyük bir tehditle şöyle cevap verdi. Yarın onlar yalancı ve şımarığın kim olduğunu bileceklerdir. Pek yakında onlar mutlaka pişman olacaklar. Hazreti Salih uzun süre boyunca Semud kavmine tebliğe devam etti. Fakat kavminin cehaletine ve inadına çok üzülmüştü. Bir müddet onları terk etme kararı aldı. Dönüşünde Cenab-ı Hak kavmine Hazreti Salih'in peygamberlik heybetini gösterdi. Kavmi onun bu heybetinden ürktü.
Hazreti Salih yeniden tebliğine başladı ve yine ilk olarak Cenda bir Amr'a gitti. Onu ve kavmini iman etmeye davet etti. Cenda bin Amr şöyle dedi: Doğruyu söylüyorsan seni imtihan edeceğiz. Cenda ve kavmi dönemin çok bilinen ve kutsal sayılan Kasibe isimli dev kayanın yanına gittiler. Cenda ve yanındakiler şöyle dedi: Seninle oraya gideceğiz. Senin ilahın o kayadan kırmızı tüylü, doğurmak üzere olan dişi bir deve çıkarsın. Yavrusunun rengi de annesinin renginde olsun. Sütü yazın serin, kışın sıcak olsun. Bu sütü içen her hasta şifa bulsun, fakir bir kimse ise fakirlikten kurtulsun dediler. O devirde bu kavim için en kıymetli şey kızıl renkli deveydi. Bu sebeple Salih aleyhisselamın kayadan kızıl tüylü bir deve çıkarmasını istemişlerdi. Her zaman yaptıkları gibi alay ediyor, kendi aralarında gülüşüyorlardı. Böyle bir şeyin olabileceğini ihtimal dahi vermiyorlardı. Bütün Semud kavmi toplanmıştı. Hazreti Salih namaza durdu, Rabbine yöneldi ve dua etti. Kaya yavaş yavaş büyümeye ve sancılı sesler çıkarmaya başladı. Ve içinden kızıl renkli bir deve, "Allah'tan başka ilah yoktur, Salih aleyhisselam Allah'ın peygamberidir" diyerek çıktı. Bu mucize karşısında Cenda bin Amr gözleri yaşlı bir şekilde kavmine dönerek, "Ey kavmim, bu körlük kafi, ben kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, eşi ve benzeri bulunmayan Allah'a ve onun peygamberi Salih'e iman ettim." Bunun üzerine Cenda ve bir rivayete göre yüz kişiye yakın insan orada iman ettiler. Bütün bir kavmin iman etmesinden korkan putperestlerin kahini Rebab bin Zamir, "Sihir olan bir şeye ne çabuk meyil ediyorsunuz? Ben size daha büyüğünü göstereceğim." Böylece Cenda'nın kardeşi de dahil olmak üzere iman edecek olanların kalplerindeki meyli değiştirdi. Cenda'nın tacını kardeşinin başına koyarak, "Bundan sonra reisimiz sensin" dedi. Cenda ise evine gitti ve oradaki bütün putları kırdı. Kendisine ait malları da iman eden müminlere taksim etti. Artık sert ve keçeleşmiş bir libas giyiyordu. Salih peygamberin yanından hiç ayrılmadı. Putperestler ona, "Yazık sana, sen de Salih'in sihrine kandın" diyorlardı. Cenda ise onların dediklerini aldırmıyor ve Salih aleyhisselamın yanından ayrılmıyordu. Allahu Teala Hazreti Salih'e buyurdu: "Gerçekten onları imtihan etmek için dişi deveyi gönderen biziz. Sen onları gözetle ve sabret." Ve kavmini şöyle uyarmasını emretti. "Ey kavmim, işte size mucize olarak Allah'ın devesi. Onu bırakın, Allah'ın arzından yesin, içsin. Ona herhangi bir kötülükte bulunmayın. Sonra sizi yakın bir azap yakalar." Semud kavminin su ihtiyacını karşıladıkları bir kuyu vardı. O kuyudan bir gün deve su içiyor, bir diğer gün Semud kavmi ve hayvanları ihtiyaçlarını karşılıyorlardı.
Salih dedi ki, işte istediğiniz mucize bu dişi devedir. Su içme hakkı bir gün onundur, belli bir günde sizindir. Ona kötülükle ilişmeyin, yoksa sizi muazzam bir günün azabı yakalayıverir. Deve ve yavrusu özgürce dolaşıyordu. Semud kavmi insanları da onun sütünden içiyor, hasta olanlar hastalıklarına deva buluyorlardı. Böylece kavmin ihtiyaç sahipleri bir bolluk dönemi yaşıyordu. Semud kavminde sürü sahibi olan iki kadın, sürülerinin zarar gördüğü iddiasıyla devamlı surette bu devenin öldürülmesi için planlar yaptılar. Bu iki kadından biri Üneyze binti Ganem'di. Yaşlı bir kadındı fakat güzel kızları vardı. İkincisi Müheyya isimli hem zengin hem de güzel bir kadındı. Bu iki kadın da kafirlerden bu deveyi öldürmelerini istiyordu. Çünkü kendilerinin de hayvan sürüleri vardı ve Salih aleyhisselamın devesi su içtiği zaman kendi sürüleri su içemiyordu. Hayvanların su içmesi sırayla olmaktaydı. Müheyya amcasının oğlu Mısta'yı çağırdı. Bu deveyi öldürürsen seninle evlenirim. Her şeyim senin olur. Mısta bu teklifi hemen kabul etti. Kendisine yardımcı biri lazımdı ve Kudar bin Salif isimli bir putperesti ikna etti. O da Üneyze'nin kızlarından biriyle evlenmek şartıyla teklifi hemen kabul etti. Bu iki kişi yanlarına birkaç bedbaht daha alarak dokuz kişi oldular. Devenin öldürülmesi için putperestler aralarında propaganda yapıp onları ikna ettiler. Allahu Teala bu konu hakkında şöyle buyurur. O şehirde dokuz kişilik bir çete vardı ki bunlar yeryüzünde bozgunculuk yapıyorlar, iyilik tarafına hiç yanaşmıyorlardı. Bu dokuz kişi pusuya yattı. Mısta ok atıp deveyi yaraladı. Kıtar ve yanındakiler de devenin üzerine atladılar. Derken o kişiler deveyi ayaklarını kesip düşürerek öldürdüler ve Rablerinin emirlerinden dışarı çıktılar. Devenin yavrusu korkup dağa kaçtı. Bir rivayete göre onu da kesip etlerini yediler. Salih aleyhisselam bu haberi alınca çok üzüldü. Devenin yanına gitti, ağladı. Kavminin hidayeti için dua ettiğinde ise kavmi ona şöyle mukabelede bulundu. Ey Salih! Eğer sen gerçekten peygamberlerden isen bizi tehdit ettiğin azabı getir, dediler. Salih o zaman onlardan yüz çevirdi ve şöyle dedi. Ey kavmim! Andolsun ki ben size Rabbimin vahyettiğini tebliğ ettim ve size öğüt verdim. Fakat siz öğüt verenleri sevmiyorsunuz. Kavmi Salih'e şöyle dedi. Senin ve beraberindekilerin yüzünden uğursuzluğa uğradık. Salih de onlara, sizin başınıza gelen uğursuzluk Allah katındandır. Hayır, siz imtihana çekilen bir kavimsiniz dedi. Hazreti Salih kavmini ıslah etmek ve onları içinde bulundukları hazin durumdan kurtarmak için gösterdiği gayretler bir netice vermemişti. Son olarak kendilerine nihai azap gelinceye kadar üç gün daha beklemeleri bildirildi. Salih dedi ki, yurdunuzda üç gün daha yaşayın, sonra helak olacaksınız. Bu söz yalan çıkması mümkün olmayan bir tehdittir.
Rivayete göre bu üç gün çarşamba, perşembe ve cuma günleridir. İlk gün yüzleri sararacak, ikinci gün kızaracak, üçüncü gün kararacak, dördüncü günde ise helak olacaklardır. O gecenin sabahında acayip haller oldu. Devenin bastığı yerlerden kan fışkırdı. Yapraklar kızardı. Kuyu suyu kan kırmızı oldu. Deveyi öldüren dokuz kişi, Salih bize sihir yapıyor, onu ve ailesini öldürelim dediler. Onların bu halleri Kur'an-ı Kerim'de şöyle haber verilmektedir. Allah'a yemin ederek birbirleriyle şöyle anlaştılar. Gece ona ve ailesine baskın yapalım. Hepsini öldürelim. Sonra da velisine, ona arka çıkacak olan kimselere biz Salih ailesinin yok edilişi sırasında orada değildik. İnanın ki doğru söylüyoruz diyelim. Gece olunca Hazreti Salih'in evine geldiler. Salih peygambere bu durum haber edildi. O da ailesini ve müminleri yanına alarak bu şehri terk etti. Böylece hicret hadisesi de gerçekleşti. Emrimiz gelince Salih'i ve onunla beraber iman edenleri katımızdan bir rahmet olarak hem o günün azabından hem de o günün zilletinden kurtardık. Şüphesiz Rabbin kuvvetlidir, her şeye galip gelendir. İman edip Allah'a karşı gelmekten sakınanları azab-ı ilahiden kurtardık. Bu dokuz kişilik azgınlar çetesi planlarını uygulamak için geceleyin Salih aleyhisselamın evini kuşattılar. Evin içinde kimseyi bulamayınca şaşırıp kaldılar. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam da Allah'ın emriyle onlara taş yağdırdı. Cenab-ı Hak buyurur: Onlar böyle bir tuzak kurdular. Biz de kendileri farkında olmadan onların planlarını alt üst ettik. Allah'ın azabı onları yakalayıverdi. Bunun üzerine şiddetli bir sarsıntı tuttu. Yurtlarında yüzüstü düşüp öylece kaldılar. Salih aleyhisselam ve kendisine iman edenler o beldeyi terk ettiler. Müminler beldeyi terk ettikten sonra ikinci gün kalanların yüzleri kıpkırmızı oldu. Üçüncü gün ise simsiyah kesildi. Azap ne taraftan gelecek diye korku ve dehşet içinde etrafa bakınıyorlardı. Hak Teala Cebrail aleyhisselama onların övünerek yaptıkları ve pek güvendikleri binaların altını üstüne getirmesini emretti. Zalim kavmin yurtları bir anda yerle bir oldu. Ayet-i kerimede şöyle buyrulur. İşte haksızlıkları yüzünden çökmüş evleri. Anlayan bir kavim için elbette bunda bir ibret vardır. Semud kavminin helakından alınacak en büyük ders, kibir ve inatçılığın insanı Allah'a karşı büyük bir karşı duruşa sürüklemesidir. Hazreti Salih'in tebliğindeki samimiyet ve sabır, onun hak davadaki kararını simgelerken, kavmin gösterdiği inat ve zulüm onların sonunu hazırladı. Allah her zaman peygamberlerini göndererek insanları doğru yola davet etmiştir. Fakat inkar edenler ve kibirli olanlar sonunda helak olurlar.
Bu kıssa her birimizin iç dünyasında kibir ve gurura kapılmadan Allah'a inanmanın ve onun mesajına kulak vermenin ne kadar önemli olduğunu hatırlatmaktadır. Unutmayalım ki bu dünyadaki güç ve kudret yalnızca Allah'a aittir ve onun kudretine karşı çıkanlar nihayetinde kaybedenlerdir. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.